Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Birkaç tane alışveriş yapmıştım arkadaşlar. Onlar geldi bugün elime. Hemen dedim sizlere bir videosunu çekeyim, göstereyim. Gelin ilk bir evlatları görelim. Az önce de Asya kızı bir saldım, tamam mı? Anadolu'nun öz evladı Asya. Asya'yı artık günlük devamlı salıyorum bahçenin içerisine. Herkes de anlatsın, sosyalleşsin diye maşallah kızıma. Zeyne gel sen de güzelim. Koş kızım, Zeynep'le de Asya'yı hiç beraber salmadık da inşallah dalaşmazlar. Dur bakayım bir takip edelim. Zeyna, Zeyna, aslan kızım benim. Gitmemedi sonra yanına doğru. Marla Hanım yok değil mi piyasada? He? Aha, Arjantin'de öz evladı da geliyor. Maşallah oğluma. Aslanım benim. Tamam gençler, sakin. Sakin olun bakalım. Şimdi arkadaşlar bugün ne aldım biliyor musunuz? Herkes bahçeye kamera almamı istiyordu. Kamera aldım. Onun yanına da bir tane kamerayı aydınlatabilmesi için ışık aldım. Onları göstereceğim size. Ama dur, kraliçem geliyor, dur. Kraliçe! Aslan kızım. Şimdi Marla ile Asya düşman ya. Gel şu Marla'yı bir bağlayayım ben. Marla gel. Marla gel kızım gel. Ya da Marla'yı kafese alalım gel. Ne olur ne olmaz şimdi. Hayır Marla. Gel kızım. Gel gel gel. Gel Marla gel. Gel Marla gel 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 gel. Şşt, Marla gel. Hayır Marla. Gel kızım buraya. Bak işte bak şimdi dalaşacak. Marla gel. Marla. Bak Marla Hanım sözümü dinler de sözümü de dinlemez olmuş. Şimdi onlar Asya ile birbirine düşman arkadaşlar da. O yüzden temkinli yaklaşmamda fayda var. Bu Asya bir Zeynep'e dikeldi. Sakın Asya. Bak Marla ters ters bakıyor. Hayır. Hayır. Marla gel. Marla'yı bir hemen aradan çıkaralım. Marla gel kızım. Gel güzelim. Ne oldu? Sen Asya'yı sevmiyor musun? Gel. Hemen bir Marla'yı kafese alalım abi gel. O kızı unuttum. Durun bakayım gençler dur. Geç güzelim. Geç aşkım. Şimdi ne diyordum? Kamerayla lamba aldım. Bugün onların kurulumunu yapacağız. Bu videoda yapmayacağız da. Kameracıyı bekliyorum şimdi. O da birkaç saatlik işim var dedi. Ondan sonra gelecekmiş arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bahçede kamera yoktu. Öyle bir sıkıntı yaşıyorduk. Tamam mı? Lan dedim bunu nasıl yapacağız? Şimdi elektrik sıkıntımız var. Elektrik yok. O da araştırdım. Güneş panelli kameralar varmış. Onlardan buldum. Sonra sipariş verdim. Dedim nereye kurdurayım? Düşündüm, taşındım. Sonra en mantıklı yer şurası geldi abi bak. Şimdi zaten kamera olduğu zaman köpeklerin hepsini izleyebilmem lazım. Şu an ben bir tane denemek için aldım. Nasıl bir kameraymış diye merakımdan. Bir tane sipariş verdim. Onu da ilk bahçe kapısına mı koydurayım dedim. Sonra vazgeçtim arkadaşlar. Dedim en iyi yer burası bak. Zaten benim eski burada lambalar vardı. Bunlar hep bozuldu. Şu üstteki de benden önceki lamba. Onlar projektörlü normal elektrikle çalışan lambalar. Onu oradan Kameracıyı söktüreceğim. Tamam mı? Zaten aldığım kamera modeli şey, 3 kameralı. Yani burayı gösterecek, burayı gösterecek, burayı gösterecek. 355 derece açısı varmış. O yüzden merdiveni dik koyduk biraz ha. <laughs> O yüzden dedim en iyi yer burası. Ne diyorsunuz? Çünkü bak şimdi örneğini birazdan gösteririm size. Kamerayı buraya koyduğumuz zaman tavukların orayı göreceğiz. Köpeklerin orayı göreceğiz. Yani ana olarak bahçenin orta tarafını komple görmüş olacağız abi, tamam mı? Ondan sonra şimdi gel kamerayı da göstereyim bir size. Siz de o sırada beni kırmayın. <laughs> Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olmanız benim için çok kıymetli. Kırmayın beni, üşenmeyin. Şu videoya bir like atın arkadaşlar. Ve biliyorsunuz en çok yorum atanları da paylaşıyorum. O yorum atan elleriniz dert görmesin. Sağ olun, var olun. Desteğiniz için hepinize minnettarım. Şu anda ekranda en çok yorum atan 3 kişiyi görüyorsunuz. Gene bir sonraki videoda en çok yorum atanları paylaşacağım. Haberiniz olsun. Bir de bayağıdır selam söylemeyi de unuttuk. Eskiden size selam gönderiyordum daha önceki videolarda biliyorsunuz. Gene başlayacağız selam söyleme serisine. Yorumlara girin abi. İsminiz, soy isminiz. <coughs> Hangi şehirdesiniz yazın. Diğer videoda selam söylemeye başlayacağım. 3 kişi, haberiniz olsun. Bak şimdi. Şimdi bak arkadaşlar. Şöyle bir kameramız var. Benim aldığım bu. 3 modelli böyle. Bir burada kamerası var. Bir burada kamerası var. Bir de burada kamerası var. Ayrıca içinde de hoparlör sistemi var. Örnek veriyorum, biriyle konuşmak istediğin zaman kameradan konuşabiliyorsun. Sesin gidiyor, alarm uyarısı veriyor falan. Kamera benim çok hoşuma gitti. Hem güneş paneliyle şarj edebiliyoruz. Hem de bak bunun burada bir yeri var. Tamam mı? Aa şurada USB ile de şarj alıyoruz. Zaten güneş paneli buraya takılıyor. Ben ilk bir şeyde şarj ettim bunu USB'de, normal prizde. Şu anda şarjı full. Sadece şöyle bir özelliği var bunun. Sim kartla çalışıyor. Yani telefona taktığın sim kart var ya. Sim kart alman lazım. Aylık da ortalama 10 GB'a yakın internet yiyormuş. O yüzden sadece kamerayı aldık, para verdik bir şey değil de. Bir de ek olarak aylıkta 500-600 lira telefon faturası ödeniyor. İşin kötü tarafı o. Bu da bir kameraya özel. Yani benim şu an aklımda 3 tane almak var bundan. Sadece aylık o fatura işi biraz sıkıntı. Sim kartını takıyorsun, telefondan uygulamasına bağlıyorsun. Telefondan izleyip takip edebiliyorsun. Hafıza kartını takıyorsun, oraya doluyor. Canlı canlı takip sağlayabiliyorsun. O çok hoşuma gitti. Bak bunun bir de böyle bir paneli var. Tamam mı? Şimdi kameracı gelsin, bunun hepsini montaj yaptıracağım ona. Ya ben yapacaktım da şarjlı matkap yok elimde. Onu da sipariş verdim internette, gelecek haftaya. Şöyle bir paneli var. Kameranın üst tarafına bunu montajlayacak. Güneş enerjisiyle çalışacak. Bizim buraya güzel kamera olacak. Zaten başka bir çözüm yoktu. Böyle bir şey üretmişler. Üretenlerin eline sağlık. Ha bir de Bu kamerayı aldım ilk. Bak şimdi bak. Öyle lanet bir olay ki ya ben alır mısınız diye bana sorarsanız tavsiye etmiyorum. Niye bak, neredeydi o yeri? Bunun bir sim kart takma yeri var, tamam mı? Ha şurada. Bak. Şimdi bunları alırken size göstermiyorlar bak. Gördün mü? Sim kartla hafıza kartı bak. Bunu takıyorsun, sim kartı geri çıkaramıyorsun. Hafıza kartını takayım derken bu delikten içeri düştü. Çıkaramadım. Adamı aradım ne yapacağız diye. Kamerayı sökmen lazım dedi bana. Anladın? Takana kadar canın çıkıyor. Çıkarmak mümkün değil. Kamerayı komple sökmen gerekiyor. Hiç alırken bunları görmedim ben. Bahsetmiyorlar da sadece oyu çok kötü. Onları çıkarabilmek için komple bu vidaları söküp kamerayı açman gerekiyor. Böyle bir kamera. Zaten kameracı gelip kursun. Ondan sonra sizlere ben onun videosunu da çekeceğim. Görüntü kalitesi falan nasılmış. Şu an zaten telefondan açıp çalıştırıyorum kurmadan da. Biraz ben kayıtları izledim. Telefonla böyle sağa sola oynattım falan. Çok hoşuma gitti. O alarm özellikleri, konuşma özellikleri de süper abi. Örnek veriyorum, şöyle de bir özelliği var. Şimdi burada konuşma derken karşıdaki ses buraya geliyor. Telefondan dinliyorum yani. Örnek köpeklerin arasında bir kavga oldu. O gürültü veya birisi geldi bahçeye. Aynen kameradan duyabiliyorum telefondan. O çok güzel. Bu gece görüşlüymüş ama ben gene işim garanti olsun diye. Şimdi bizim burası gece zifiri karanlık oluyor. Bir tane de çarşıdan şöyle bir projektör ışık aldım arkadaşlar sokak lambalarından. Bunu da kameranın başına kurduracağım. Tamam mı? Böyle aşağı tarafı güzel aydınlatsın diye. Böyle güzel bir projektör. Hoşuma gitti. Dur bakayım çıkarayım şunu poşetinden. Ya çünkü onun şimdi gece görüşünün ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Dedim işimiz garanti olsun abi. Şöyle bak. Bu da panelli. Tamam mı? İşimiz garanti olsun. Böyle de güzel bir ışık kurduralım. Yukarıdan vursun. Bu benim aldığım 200 watt modeli. Tabii bunların daha büyükleri de var. Ben buna 1500 lira para verdim arkadaşlar. Bir de bunların çok iyileri var. Onlar da 5000 lira, 5000 wattlık. Bir dahakine onlardan alacağım. Sadece bir deneyeyim dedim. Bakalım nasıl bir şey. Işığı aydınlatması nasıl? Böyle karanlıkta denedim. Çok ağam şaham bir şey değil de yani. Gece vakti dedim işimizi görür. Kamerayı aydınlatır abi. Anladın mı? Aa bak böyle bir şey. Bunda şarjı yok herhalde şu an. Ama bunda USB ile şarj etme özelliği yok. Bir de normalde bunlar sensörlü. Adama sordum hani ben sensörlü kullanmak istemiyorum. Komple ne kadar yanar diye. O da ortalama 12 saat yanar dedi de bana hiç 12 saat yanacakmış gibi gelmedi. Bilenler bir yorumlara yazsın ha, panelde böyle güzel bir sistem ya. Bunları kurduralım, en azından bundan sonra kafamız daha rahat olacak, anladın mı? Çünkü çiftlikten bir yere gidemiyordum korkumdan. Biliyorsunuz o şekilde Diablo'yu kaybettik. Büyük bir tatsızlık yaşadık. Şimdi de ufak ufak yapmaya çalışacağım abi. Kamerasız olmuyor. Bir yere gittiğim zaman en azından canlı canlı izleyebileyim. Ne oluyor ne bitiyor ki aklım kalmasın. Doğru mu arkadaşlar? Yoksa gidiyorsun, olanı biteni ruhun duymuyor yani.
Bir sürü cam var. İşi bir yerden garantiye almamız lazımdı. O yüzden böyle iyi oldu. Şu kameramız da şurada dursun. İnşallah kırmazsın onu süsle. He kızım. Sen kamerayı koru, tamam mı yavrum? Sakın kameraya bir şey yapma. Şimdi bak. Oraya bir kamera kurduracağız. Diğerini de şuraya alacağız abi. Gelin bak. Bizim bahçenin köşesinde zaten böyle direkler var. Bak şuradaki direğimiz var. Burada da eskiden kalma bir projektör takılı. İlk oraya bir kamera koyacağım. Bir de o 5000 liralık ışıklar var. En büyükleri dediğim. Onlardan alma planım var. Ama ben kamerayı böyle yan veririm. Direkt hem burayı gösterir hem kapının önünü gösterir. Işığı da yola doğru veririm ki tamamıyla kapının önünü aydınlatsın görelim. Diğerini de buraya kurduracağım. Yani şu an kafadan bir oraya bir oraya. Ya ortalama bizim çiftliğe bence bir 5-6 tane kamera ideal. Güzel de işte hepsinin sim kartı var. Aylık ödemesi var. Aylık hepsini 600 lira versen, 6 tane kamera atarsan o 3600 lira aylık. O da çok maliyetli oluyor. Biz 3 taneyle çözmeye çalışacağız. Hani ama bu tarafa da mesela bir direk atabilsem, şu çamın dibine yolun ağzı var ya. Ondan sonra buraya da bir direk atabilsek, direkt hem sağ taraf hem bu tarafı gösterir bize. Anladın mı? Geniş olarak her yeri görebiliriz. Bence iyi oldu. Şimdi kameracının gelmesini dört gözle bekliyorum zaten. Nasıl bir şey çıkacak ortaya, nasıl bir görüntü çıkacak merak ediyorum. Şansımıza da havalar kapalı. Güneş enerjili yalan dedim, şimdi bu da şarj olmaz. Şarjı biter. Kaç gündür sıcak diye <laughs> üzülüyorduk. Şimdi güneş yok diye üzüleceğim de inşallah şarjı iyidir abi. Güzel dayanır, uzun ömürlü olur. Bilmiyorum suya dayanıklılığı falan sağlam mı diye de aldım. İnşallah işimizi görür yani. Gençler gelin bakayım. Zeyna nereye gitti? Zeyna! Zeyna gel kızım gel. Şu Hector'u da çıkaracağım Zeyna'nın yanına. Ya şu Zeyna'yı biliyorsunuz buraya eşleştirme niyetiyle getirdik, tamam mı? Ama işte eşleştiremedik, ona çok canım sıkıldı. Hector babadan sağlam bir yavru almak istiyordum. Abi kaç kere denedim. İlk denediğim sırada Hector'la hep Zeyna saldırdı, izin vermedi. Hector da fazla zorlamadı. Sonra full komple yan yana bıraktım. Onları gene olmadı. Çiftleştiremedik. Şimdi gel bir daha deneyelim bakalım onu. Asya! Gel kızım buraya. Neredeymiş benim güzelim? Anadolu'nun öz evladı. Gel. Gel, gel. Aslan kızım benim. Maşallah lan sana. Asaletine kurban lan seni. Gel bir seveyim seni, gel. Nerede benim güzelim? Asya, Asya. Aferin kızıma. Şimdi bak Hector babanın burayı. <laughs> Beti gene başladım Beti'yi. Her yerini sardık kapıyı açmasın diye. Şimdi bak kameradan buraları komple izleyeceğim de arkadaşlar. Ama Buraya da sağlam ışık yapmamız lazım. Şuraya da bir tane direk atsam aslında, karşılıklı ışık koysam buraya akşam komple aydınlanır burası da. Zamanla yapacağım. Sizlerin de fikri tavsiyesi varsa yazın abi yorumlara. Değerlendirelim. Bugün de çarşıya gittim, şeye baktım. O su pompası diyordum ya size havuzu boşaltmak için. Onlara baktım. Belki yakın zamanda onlardan alabilirim. Onu düşünüyorum. O da tamamıyla hem havuzu boşaltayım dedim hem de bahçeyi sularım dedim onunla. İyi olur diye hesap yaptım da. Bakacağım. Dur Hector baba dur. Asya'yı görüyor musun Asya'yı? Hector'un kapısında bekliyor. Asya, Asya. Dur Beti, bağırma kızım. Dur bakalım Hector baba. Gel aslanım. Aslında bunlar iyi bir çete ha. En son çete kuruyorduk. Şşş Beti! Akıllı dur. Aslında bu çetenin baş gözü şu an bu bak Hector'la Asya, ne diyorsunuz? Bunlar çünkü birbirlerini çok seviyor. Bu ikisine güç de yetmez bu arada, haberiniz olsun. Görüyor musun bak? Asya devamlı Hector'u kolluyor, Hector da onu kolluyor. Gel bakalım aslanım gel. Zeyna Hanım nereye? Ah Zeyna geldi. Gel şu Zeyna'yı şu ortaya doğru çekelim bir. Tamam oğlum, sakin olun. Sakin, tamam. Gel Hector. Hector gel paşam. Şu Sky ile Asil'i ayıracağım ya. İkisi yan yanayken çok avlıyorlar arkadaşlar. Zeyna gel. Gel kızım, gel güzelim gel. Gel. Ya biz mi gidelim senin yanına? Gel bakayım güzelim. Hector baba gel. Bir deneyelim bakalım tekrardan da. Hector'un umurunda değil abi baksana. Ya kızana gelmedi herhalde bu köpek. Takip ettim ben de, kızan mızan yok abi. Kızana gelmiş olsa dişi izin verir zaten de. Hiç öyle bir şey görmedim yani daha. Ne dişi izin verdi ne erkeği iştahlandı hiç yani. Gel. Sadece Hector değil. Dedeyle falan da denedim Zeyna'yı. Onda da aynı şekilde bir şey yok. Bak Zeyna salık, hiç dedenin umurunda değil. Daha önceki günlerde saldım bu arada hep. Ama yok. Zeyna gel bakayım güzelim. Zeyna. Kız gel, kaçma bir. Hector'un umurunda değil ki abi. Aha Hector baba koşturmaya başladı. Dur bakayım. Hector baba koşturmaya başladı da Zeyna'ya <laughs> değilmiş o yaptığı şey. Ya şunları eşleştirebilsek ne yavru alacaktık abi bunlardan ya. Vallahi billahi biz size bir şey diyeyim mi? Devamlı ben hayvanlara video çekiyorum ya, nazar oluyor abi. Bir şey kısmet olacaksa olmuyor gibime geliyor. Anladın mı? Çünkü bir şey videoya çekmesem harbiden iş layıkıyla oluyor. Bir sıkıntı yaşayamıyorum da video ne zaman çeksem bir problem yaşıyoruz abi bak. Olmadı. Ne güzel bir Cane Corso yavrusu alalım dedik. Heves ettik de. Yok, eşleştiremedik. Artık yeni dişi getirdiğimiz zaman şeyde Asil Hanım da bir büyüsün. Ondan sonra yani şu anda herkes benden Cane Corso yavrusu bekliyor. Bir Instagram'dan yazıyorsunuz ama olmadı. Beti'yi de eşledik Diablo'yla. O da tutmadı.
Gördün mü? Yoksa ne güzel kendime bir Diablo'dan miras ayırayım diyordum. Heves etmiştim. İnşallah olur dedik. Nasip olmadı yani. Kısmet de yoksa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi hep kamera önünden oluyor bu. Seven var, sevmeyen var. Zeyna gel kızım. Hector baba sana da bir sakinlik geldi lan denize gidince. He? Değil mi hiç? Bak görüyorsunuz mu? Çekmiyor. Agresifliği bırakmış. Maşallah oğluma benim. Maşallah aslanıma. Hele şu Asile Sky'ı bir çeksene. Şu Allah'ın psikopatlarına bakın ha. Deli bunlar ya. Vallahi billahi deli bunlar. Oğlum akıllıdır akıllı. Hey! <laughs> Şımarmayın. Gel Hector baba seni geri alayım kafesine. Bir deneyeyim dedim de abi yok. Bu kızdan olmadı. Beti akıllıdır Beti. Beti nereye Beti? Bokunu çıkarmayın aşağı. Bak bak oradan bak tasmayı alıyor onu parçalıyor görüyor musun bak. Bak psikopat ya vallahi billahi. Psikopat, dur şunu bir çıkarayım ben. Gel hem de tasmanın ikisini de almış. Ya kızım. Sen var ya sen beni ayar edersin ha. Bak az önce kapıdan söktüğüm tasmanın hepsini almış. Bırak onu. Şşt, hayır. Gel. Gel. Elleme adamın tasmaları lan. Oraya çıkıyor tasmaları alıyor manyak. Gel Beti seni bir çıkarayım. Yaramaz Beti yaramaz. Geç. Yavaş kızım yavaş. Anladık güçlüsün. Beti nasıl ama? Beti'nin geldiği ilk videoyu hatırlayanlar var mı? Zap zayıftı bak. Şu haline göre yani. Şimdi nasıl? Tank gibi olmuş maşallah abi. Acaba biz hamile mi diye kilo aldı diyorduk da yok. Hamile diye de değil. Demek ki hamile olsa ne kadar şişecek maşallah. Fiziği süper olmuş Beti Hanım'ın ya. Böyle dışarı çıkarınca daha iyi gördüm yani. Victoria hayır. Victoria yanaşma Beti'ye. Dur. Victoria yanaşma Beti'ye bak yanaşma. Bizim Beti ufak köpeklere saldırıyor ya arkadaşlar. O yüzden dikkat edeyim. Gelme sakın kızım. Şey nerede Zeyna? Zeyna buradaymış. Dur bakayım. Dişiye bir şey yapacak mı? Zeyna gel. Zeyna gel güzelim gel. Kaplanla tanışsın. Victoria girme dibine. Girme yavrum girme. Victoria da o kadar meraklı melahat ki. Böyle hepsinin dibine girecek. Hayır Tony. Akıl durun bakalım. Tony hayır. Girme kızım dibine girme. Bu yaramaz bak. Isırır sizi Beti gel. Gel güzelim. Tony bak döver seni girme yavrum. Tony kuyruğunu da dikmiş artistlik yapıyor Beti'ye bak. Sakın ha sakın.
Hayır. Şimdi sıkı tutuyorum, bir deniyorum da ne olur ne olmaz. Aniden atağa geçmesin diye. Beti tak diye dalıyor çünkü. Sağa solu belli olmuyor ya. O yüzden gel kızım. Gel güzelim bakalım. Açılın. Hayır Natasha, bulaşma. Gel Beti. Maşallah Beti harbiden süper oldu ya. Şu fiziği görüyor musun kızdaki? Girme yavrum dibine, girme. Victoria hayır. Gel kızım, topaca döndürdün bizi. Bir oraya gidiyorum bir buraya ya. Maşallah kızıma. Yok abi yok, hamilelik mamilelik yalan oldu. Ulan kızım bir adam gibi durmadın ki. Bazıları diyor bana. Yok dikkat etseydin, zıplamasaydın, atlama. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi onun için mesela? Bir akıl verenler bir merak edeyim. Ne yapacağız zıplamamız için? Şu kadar kayışla bağlayayım mı olduğu yere? Hayvan ayağı bile kalkamamasın. Ne yapacağız yani? Anladın? Yapacak bir şey yoktu abi. Elimizden geleni yaptı da şans tutmadı. Halbuki o kadar eşleştirdim. Yoksa var ya Diablo'dan ne yavrular alacaktı ikisiyle. Maşallah şu güzelliğe bir baksana ya. Beti harbiden çok kaliteli, mükemmel bir kız. Zaten bu kızdan yavru alabilsek yavrularımız da çok iri olacaktı abi. Anladın mı? Niye? Çünkü bizim dişi çok kalın, boylu. Emin olun çoğu dişi rota göre büyük. Bundan gelecek yavrular hep böyle koca kafa iri köpekler olacaktı ama nasip olmadı. Artık ileride yarın bir gün yeni erkek rot getirirsek o zaman yapacağım eşleşmesini. Bir sağlam yavru alamadım bir ya, vallahi billahi şu durum çok canımı sıkıyor abi. Beti ne arıyorsun kızım? Dur Beti'ye bir askı yaptırayım dur. Manyak Beti ya. Dur bakalım. Şu lastiği alacağım da. Şimdi elimde görürse saldırabilir. Gel şuraya bakayım. Allah. Dur kızım. Sakin. Görüyor musun? <laughs> Dur dur. Başımı döndürdün lan. Tamam kızım. Dur şunu şuraya atayım. Başım döndü. Girme dede. Bak dede. Dede dayağı yersin bak Beti'den. Akıllı dur. Hayır Zeyna. Girmeyin kızım dibine. Şşt. Dur. Dur. Dede bak seni ısırırsa bırakırım ha. Haberin olsun. Sen kaşınıyorsun çünkü. Girme oğlum. Dur bunu askı yaptım ben, başımı döndürdü çok kötü. Hala başım dönüyor. Gel Beti. Beti akıllı dur. Girme bak. Zeyna girme. Zeyna gel. Bak diğerleriyle uyumlu bir şekilde o da sarıyor köpeklere. Dikkat ediyorsunuz mu? Zeyna seni bir alalım kızım. Sen Asya'yla kavga edersin gibi geldi benim. Az önce mikrofon yere düştü. Kesmek kaldı. Kesmek zorunda kaldım orada. Beti'ye atak yaptı.
Zeyno da bizim yamyamlara tamamıyla ayak uydurmaya başladı. Gel Zeyno. Sen denedik de Hector'la olmuyor kızım maalesef. Geç. Aferin benim kızıma. Heh. Şu kayışı da şuraya bırakayım. Asil sakin ol Asil. Neyse arkadaşlar, bugün de sizlere yeni gelen kameraları paylaşayım dedim. Dediğim gibi kameracı gelsin kursun. Onda da ayrı bir video çekeceğim size. Köpekleri de oradan takip edip izlemek istiyorum. Ne tepki verecekler. Bir de ben çiftlikte yokken de oradan konuşacağım. Bakalım sesimi duydukları zaman da ne yapacaklar onu da merak ediyorum. Ama harbiden iyi oldu. Dediğim gibi zamanla da iyice daha fazla arttıracağım. Yavaş yavaş yapacağız. Çiftliğin dört bir köşesini nasipse izlemiş olacağım. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.